Evet Baran Efe, son durumun nasıl? Bugün günlerden 2 Aralık Salı. Sen şu an ortalama 3,5 aylık oldun. Senin yavaş yavaş büyümen lazım. Kocaman adam olman lazım. Sen büyüyünce ne olacaksın? Baban gibi fırıncı mı olacaksın yoksa? He?
Diyor ki baban gibi fırıncı olacağım. Abim de fırıncı olsun.
Öyle mi? Sen baban gibi fırıncı mı olacaksın? Oğlum fırıncı olma.
Yok. Baba bir
Fırıncı olmak iyi değil. Bak ne gecen belli ne gündüzün belli. Tamam oğlum, sen büyüyünce ya polis ol, ya avukat ol, ya doktor ol, ya öğretmen ol ama güzel bir şey ol.
baba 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 bak ben ona ki küçük polis olsaydım ama onun arabasından hızlı koşardım.
Hmm.
Hızlı giderdim.
Çınar olursa güzel bir polis olur Çınar'dan. Güzel bir polis olur.
Ben küçük küçük polis olsaydım hızlı koşardım.
Kötü adamları yakalar.
Arabamın lastiğini patlatırdım vallahi.
Vallahi.
Hı. Çünkü ben arabalardan çok hızlıyım. Bisikletten bile.
Baran Efe, sen bu konuda ne düşünüyorsun? Bugün sessizsin. Hiç keyfin halin de yok. Evet. Niye kaşlarını çatmışsın sen? Sen neden gülmüyorsun? Baban gelmiş. Demin babama sarılayım, babamı öpeyim. Hiç demiyorsun.
Baba çok çok güzel.
Hadi baba, çiçi, anne, çiçi, baba. Koydu koydu. Oh, aç aç. Ulan sen elini buraya getir, elini buraya getir lan. Sen buraya elini getir lan. Sen böyle yap, sen şöyle yap. Ama senin elbisen de maşallah çok tatlı ya.
Aa.
Sana bunu kim getirmiş? Sana bunu kim almış? Annem almış, babam almış. Kim almış sana?
Ben annem ben bebekken annem bana almış onu.
Ana, sana kim almış bunu?
Anne.
Söylemedin. Hadi, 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 hadi. Te, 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 te.
Baba, baba az önce bunların bütün hepsi benim, şimdi bebeğin hepsi.
Evet, sen büyüdün ya.
Artık bana yakışmaz. Giyseydi parçalanırdı değil mi?
Evet.
Bak.
Ya sen oğlum bu.
Baba, baba, baba. Bak bebek böyle dönüyor da biz de konuşuyor bir şeylere gidiyor.
Hmm.
Bak.
O hamurdan anlamaz ki ama. O hamurdan anlamaz. O ancak süt içer. Birazcık da büyür. Ondan sonra emekler. Ondan sonra koşa koşa babasına sarılır, değil mi?
Anne, baba, baba koca koca hamur yemeye geliyor.
Evet. Çok tatlı benim oğluşum.
Ama bu, baba, bu, baba, baba, bu hamur boyozdan içinde mi?
Çok tatlı benim oğluşum. Kıdı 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 kıdı. Hayır, o açma hamuru.